Çevre haftasındayız. Farkındalık yaratmak için özel çocuklarımızla beraber Atatürk Caddesi'nde temsili bir uygulama yapıyoruz. Atatürk Caddesi'nde vatandaşlarımızın kirlettiği caddeleri temizliyoruz. Vatandaşlarımızın kirlettiği diyorum, sorumluluk sahibi, bilinçli yurttaşlarımızın çevreyi temiz tutması gerekir. Ama sorumsuzluk sahibiysek, çevre hassasiyetimiz yoksa çevreyi kirletebiliyoruz. Bunu ortadan kaldırmanın yolu da bu hassasiyeti taşımayan yurttaşlarımıza eğitim yoluyla bu hassasiyeti kazandırmak. Yani temiz bir çevrede yaşayalım. Çevreyi kirletmeyelim, havayı kirletmeyelim, denizlerimizi, akarsularımızı, ormanlarımızı kirletmeyelim. Bu konuda aileden eğitimi başlatıp okulda devam ettirip sokakta sürdürmek, toplumsal yaşamın her kademesinde yurttaşlarımıza bu bilinci aşılamak zorundayız. Yoksa görevlilerin çevreyi temizlemesiyle çevre temizlenmez. Vatandaşların çevreyi temiz tutmasıyla çevre temiz kalır. Buradan da Mersinli hemşerilerime, vatandaşlarıma duyuru yapmak istiyorum. Daha temiz bir Mersin'de yaşamak için çevremizi temiz tutalım. Bu konuda duyarlı olmayan yurttaşlarımıza da uygun bir dille uyarıda bulunalım ve onların da çevreyi temiz tutmasını sağlayalım. İklim değişikliği de son derece önemli bir konu, asrın konusu, tüm dünyanın konusu. Bu konuda Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak da özel bir birim oluşturduk. İklim Değişikliği Şube Müdürlüğümüzü kurduk. Neden bunu yaptık? Mersin'de çevreye dair her türlü değişiklikleri yakinen takip etmek, gerekli çalışmaları yapmak, gerekli eğitimleri vermek ki bu konuda e, önemli, değerli iş yaptığımızı düşünüyorum. Okul çağındaki çocuklarımıza çevre bilincini, iklim değişikliğini anlatacak eğitimler veriyoruz. Bunun da e, son derece önemli, özel, güzel bir çalışma olduğunu düşünüyorum. Sera gazı emisyonu en büyük sorunlarımızın başında geliyor. Bunun farklı nedenleri var. Tükettiğimiz yakıttan sanayileşmeye, yeme içme alışkanlıklarımıza kadar, tarımda vahşi sulamaya kadar birçok konu sera gazı emisyonunun yükselmesine neden oluyor. Bu da iklim değişikliğine neden oluyor. Mersin'de iklim değişikliği konusunda en hassas yerlerden biri, dünya coğrafyasında en hassas yerlerden biri. Eğer ki Mersin'de artı iki derece Hava ortalaması artarsa, ısı ortalaması artarsa yoğun yağmurlar, şiddetli yağmurlar, sağanaklar, seller, fırtınalar, hortumlar, birçok hava muhalefetiyle karşı karşıya kalabiliriz. Bu da hem maddi hem de can kayıplarına neden olacak değişiklikler. Bu duyarlılıkla çevremizi daha temiz tutacağız. Belediye olarak da toplu taşımada özellikle temiz yakıt kullanarak vatandaşlarımıza bu hizmeti vermeye çalışıyoruz. Bildiğiniz gibi Mersin'deki limonlar, yeni otobüslerimiz C N G yakıtlı, daha çevre dostu, daha yeşil dostu. Metro gerçekleşmesi Mersin için çok önemli. Onun için çok yoğun çaba sarf ediyoruz o projenin tamamlanması için. İnşaatımız da devam ediyor. Onun da devreye girmesiyle özellikle Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin toplu taşıma hizmetlerinde çevreye duyarlı temiz yakıt uygulamasına tamamen geçmiş olacağız. Çevre haftamızın kutlu olmasını diliyorum. Bu hafta içerisinde e, çevre duyarlılığının artmasını istiyorum. Bugün Atatürk Caddesi'nde bana eşlik eden özel çocuklarımıza, evlatlarımıza da teşekkür ediyorum ve onlara da bir alkış istiyorum.
Allah gönlüne göre versin. Dua ediyorum sana. Her gün seni seviyorum.
Bugün burada çevre temizliği için e, atık toplayacağız. Çevre bir yaşam e, ortamıdır. Ben dikkat ediyorum, evet, çöpümü çöp kutusuna atmak zorundayım. Güzel bir etkinlik yani, arkadaşlarla birlikte olmak güzel gerçekten, hem çevre adına hem kendimiz adına.
Çünkü çevre etkinliği günü. Yani insanları uyarmak. Yani şey yapmak için geldik. Yani insanları uyarıp, çevremizdekileri uyarıp şey yapmamız gerekiyor. Çöpleri atmaması gerekiyor yerlere. Çünkü e, çevreye zarar verirsek daha şey olur. Yani çöp, top, top, çöp toplayacağız. E, insanları uyaracağız. Vatandaşlarıma şöyle söylemek istiyorum. Çevremizi temiz tutalım. Çevremizi kirletmeyelim.